Bildiğimiz üzere şu anda Almanya'nın gündemi Merz'in Türkiye ziyareti. Bununla ilgili birçok haber okuyoruz ama benim gözüme en çok çarpan haberlerden bir tanesi şu. Merz bavulunu kendi başına taşımış. Gerçekten bunu gördüğümde çok şaşırdım. Hani haberin sonunda başka bir şey bekledim. Çünkü haber şundan ibaret. Merz Almanya'da çıkıyor, bavulunu kendisi taşıyor, havalimanına gidiyor. Sonra uçaktan indiğinde de bavulu yine kendisi taşıyor. Gerçekten bunu haber yapmışlar. Ya ilk başta anlamakta güçlük çektim. Ama tabii sonrasında bir Türkiye'yi düşündüm. Şöyle bir gözümde canlandırdım. Bizim Türkiye liderlerinin kendi eşyalarını taşıdıklarını filan. Sonra bu haberin neden yapıldığını anlamaya başladım. Ama gerçekten bu iki ülke arasında böylesi bir durumda bile bu kadar farklılık olmak zorunda mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu arada Almanya ile ilgili içerikler yapıyoruz. Bizi takip etmiyorsanız takibinizi de bekliyorum.